Bir dakikadan herkese merhaba. Ben Ecem. Harika bir video ile karşınızdayız. İnsanların aynı parfümü sıktıkları halde birbirlerinin oldukça farklı koktuğunu fark etmişsinizdir. Bu durum birden çok nedene bağlı olarak değişiyor. Öncelikle her bireyin cilt kimyası farklı. Cildin pH seviyesi, yağ oranı ve terleme miktarı gibi faktörler parfümün cilde temas ettiğinde koku üzerine değişiklik yaratabiliyor. Bunun yanı sıra kişisel hijyen alışkanlıkları da etkili olabilir. Temiz ve taze bir cilde uygulanan parfüm farklı bir koku yayabilir. Ayrıca vücut sıcaklığı da önemli bir faktör. Her bireyin vücut sıcaklığı farklı olduğundan parfümün koku yayılma hızı ve kalıcılığı da farklılık gösterebilir. Dolayısıyla biz de bu videomuzda sizlere aynı parfümü sıkan insanların neden farklı koktuğunu anlatacağız. İlk olarak cilt tipiyle başlayalım. Her bireyin cilt tipi farklıdır ve parfüm cildin kimyasıyla etkileşime girer. Yağlı cilt, kuru cilt ve normal cilt gibi farklı cilt tipleri parfümün kokusunu değiştirebilir. Örneğin yağlı bir cilde sahip olan biriyle kuru cilde sahip olan birinin aynı parfümü kullandığını düşünelim. Yağlı cilt parfümün kokusunu emebilir ve daha uzun süre kalıcı olmasını sağlayabilir. Kuru cilt ise parfümü daha az emer ve kokunun kalıcılığını azaltabilir. Ayrıca ciltteki pH dengesi de parfümün kokusunu etkileyebilir. Cilt tipiyle birlikte vücut kimyası, terleme miktarı ve kişisel bakım ürünlerinin kullanımı da parfümün kokusunu kişiden kişiye farklılaştırabilir. pH seviyesiyle devam edelim. Cildin pH seviyesi parfümün kokusunu etkileyebilir. Farklı pH seviyeleri parfümün kokusunu kişisel olarak değiştirebilir. Örneğin asidik bir cilde sahip olan biri parfümün kokusunu daha parlak ve keskin hissedebilirken alkali bir cilde sahip olan biri parfümü daha yumuşak ve hafif bir şekilde algılayabilir. Cildin pH seviyesi, terleme miktarı, yağ üretimi ve diğer faktörlerle birlikte çalışır ve parfümün kokusunu kişisel olarak değiştirebilir. Terlemeniz de kokuyu değiştirebiliyor. Terleme ile birlikte parfümün kokusu değişebilir veya hızla uçabilir. Yoğun terleme durumunda parfüm molekülleri terle birlikte yüzeye doğru hareket eder ve bu da parfümün kokusunu etkiler. Bu nedenle terleme miktarı farklı olan kişiler aynı parfüm kullandıklarında farklı kokular elde edebilirler. Ayrıca terleme parfümün dayanıklılığını da etkileyebilir. Yoğun terleme durumunda parfüm molekülleri daha hızlı buharlaşabilir ve bu da parfümün kokusunun daha kısa sürede kaybolmasına neden olabilir. Beslenme alışkanlıklarınızın da kokunuzu değiştirebildiğini biliyor muydunuz? Özellikle baharatlı veya ağır yiyecekler parfümün kokusunu değiştirebilir. Baharatlı yiyecekler koku reseptörlerini uyararak parfümün kokusunu baskılayabilir veya değiştirebilir. Ağır yiyecekler ise sindirim süreciyle birlikte vücuttan çıkan metabolik atıkların kokusunu etkileyebilir ve bu da parfümün kokusunu maskeler veya değiştirir. Ayrıca bazı içecekler de parfümün kokusunu değiştirebiliyor.
Örneğin kahve veya alkollü içecekler gibi bazı içecekler ağızda veya vücutta bıraktıkları kokuyla parfümün kokusunu değiştirebiliyor. Kişisel hijyen alışkanlıkları da parfümün kokusunu etkiliyor. Temiz ve taze bir cilde uygulanan parfüm farklı kokabiliyor. Bir kişinin düzenli olarak duş alması, temiz ve taze bir cilde sahip olması parfümün kokusunu daha berrak ve doğal haline getirebilir. Temiz bir cilt parfümün notalarını daha iyi taşıyabilir ve uzun süre kalıcılığını sağlayabilir. Öte yandan yetersiz hijyen alışkanlıkları veya kötü vücut kokusuyla mücadele etmek parfümün kokusunu değiştirebilir veya üzerine ek bir koku ekleyebilir. Bu durumda parfümün orijinal kokusu üzerine başka kokular karışabilir veya farklı bir koku ortaya çıkabilir. Her bireyin vücut sıcaklığı farklıdır. Vücut sıcaklığı parfümün kokusunu etkiler ve parfüm her bireyde farklı bir şekilde kokar. Yüksek vücut sıcaklığı olan kişilerde parfümün kokusu daha hızlı yayılır ve daha yoğun algılanabilir. Düşük vücut sıcaklığına sahip kişilerde ise koku daha az yayıldığı için daha hafif algılandığı görülebilir. Kullanılan kıyafetlerin türü ve kumaşı da parfümün kokusunu etkiler. Bazı kumaşlar parfümü emebilir ve kokunun uzun süre kalmasını sağlayabilir. Bazı kumaşlar ise kokuyu hızla dağıtabilir. Özellikle yoğun kumaşlar ve sentetik malzemeler parfümün kokusunu daha fazla emebilir ve daha uzun süre kalmasını sağlar. Ayrıca kıyafetlerin temizlik durumu da parfümün kokusunu etkileyebilir. Parfümün doğru uygulanması önemlidir. Bu uygulama yöntemleri parfümün kokusunu kişiselleştirir. Parfümü doğru şekilde kullanmak için genellikle boyna veya bileklere sıkılır. Ancak her bireyin cilt tipi ve terleme miktarı farklı olduğundan parfümün etkisi de farklılık gösterebilir. Bazı kişiler parfümü ciltlerine sürebilirken diğerleri parfümü kıyafetlerine veya saçlarına uygulamayı tercih edebilir. Bu farklı uygulama yöntemleri parfümün kokusunu etkileyerek kişisel bir koku oluşmasına katkıda bulunabilir. Bir dakikadan bugünlük bu kadar. Bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.